Nevin Hanım, sizinle hemen konuşmam lazım.
Haklısınız, araba için teşekkür etmeyi unuttum.
Yo, onu demek istemedim. Bir iki şey sormak istiyorum. Buyurun.
Ee,
Buyurun, oturun. Bakın Nevin Hanım, lafı döndürmeyeceğim. Sizi sevdiğimi bilirsiniz.
bundan eminim.
O halde suallerime doğru cevap verin.
Evet, sizi dinliyorum.
Bu pazar pikniğe gittiğiniz adamı iyi tanır mısınız?
Evet, başarılı bir komiser. Ama bugünlerde çok üzgün.
Neden acaba?
Oğlu bir kaza sonucu öldüğü için.
Kaza mı, yoksa bir cinayet mi?
Cinayet olamaz. Çünkü o kadar iyi ki.
Kendisi de böyle mi düşünüyor?
Tabii, aksini düşünmesi için sebep yok ki.
Alo.
Çok özür dilerim Murat Bey, rahatsız ettik. Ama Nevin Hanım'ın bir ricası var. Lütfen hemen gazinoya beni almaya gelsin dedi.
Peki. Merak etmesin, geleceğim.
Başka soracağınız bir şey yoksa elbise değiştirmek istiyorum.
Oo, tabii. Emrederseniz arabam sizi evinize kadar bıraksın.
Yok, teşekkür ederim. Biraz yürümek istiyorum.
Derhal dediklerimi eksiksiz yerine getirin.
Emredersiniz patron.
Anlaşıldı mı?
Evet patron.
Araba emreder misiniz efendim?
Sağ ol Mustafa Efendi, yürüyeceğim biraz.
Peki.
Evet. Çağırmanın sebebini öğrenebilir miyim?
Ben mi?
Evet, sen.
Ama ben seni çağırmadım ki. Geleceğinden haberim bile yok.
Seni başka kadınlardan ayrı tuttuğum için yanılmışım. Meğer sen de hiçbir özelliği olmayan, menfaati için küçücük oğlunu bile alet etmeye çekinmeyen bir kadınmışsın.
Yanılıyorsun Murat. Üzüyorsun beni.
Bırak artık rol yapmayı. Burası sahne değil kızım. Bu kirli ve kan kokan oyuna o masum çocuğu sokmayacaktın. Eğer oğlunu sağ görmek istiyorsan dediklerimi aynen yapman lazım. Kimseye bir şey söylemeyecek, yalnız sevgilin komiser Murat'a telefonla kendisini arayacağımızı bildir. Gerisine karışma.
Ben de insanım, yanılabilirim. Gerekirse canımdan çok sevdiğim insanlardan bile şüphelenebilirim. Çünkü hayattaki tek varlığımı kaybetmiş bir insanım. Şu anda aynı acıları paylaştığımız için acaba beni anlayabilecek misin? O halde adamların dediklerini yapmaktan, yani telefonlarını beklemekten başka çare yok.
Çok ama çok korkuyorum Murat. Oğluma bir şey yapamazlar değil mi?
Hayır. Sana oğlumuzu sapasağlam teslim edeceğim. Bir saattir ne düşünüyorsun patron?
Benim kafa sizinki gibi tezek dolu değil. Bu piçle beraber diğer ikisini de nasıl ortadan kaldıracağımızı buldum. Her şey yarınki telefondan sonra halledilecek.
Alo?
Lafımı kesmeden dinle komiser. Oğlunun nerede öldürüldüğünü biliyorsun. Şayet küçük Ahmet'in de öldürülmesini istemiyorsan, bu gece aynı yere saat on ikide gel. Yanına da kimseyi alma, tamam mı?
Alo! Alo! Kapattılar.
Gitme Murat.
Neden?
Gitme. Nasıl olsa Ahmet'i sağ bırakmazlar. Çünkü Ahmet onları tanıdı. Kendi emniyetleri için onu mutlaka öldürecekler. Aynı anda sevdiğim iki insanı kaybetmek istemem. Memduh'u tanırım, kalleş, pis bir insandır.
Oğlum kucağımda öldü Nevin. Ölürken bana kral babamı görmeden ölmemek için Azrail'le boğuştum dedi.
Baba! Baba! Ah, babacığım, baba.
Yavrum. Yavrum benim.
Ah, baba.
Oğlum, evladım.
Baba.
Evladım benim.
Murat, amirin olarak özür dilerim. Böyle hareket etmeseydim o iğrenç katilleri ele geçirmek zor olacaktı. Bu fikri de bize Metin verdi.
Anlıyorum şef.
Oğlunla iftihar edebilirsin Murat. Çünkü o da tıpkı babası gibi zeki bir polis olma yolunda.
<laughs>